Merhaba bizden biriciler. Bugün Ankara seyahatimiz e, ikinci videomla devam ediyor. E, daha önce Oyuncak Müzesi'nde gezmiştik. Bugün e, Efe arkadaşı beraber e, Sokakbaşı Meyhanesi'ne gidiyoruz. Yani Behzatların gittiği, Hüseyin abi yeri diye gittikleri Sokakbaşı Meyhanesi. İşte gördüğünüz gibi.
Giriş.
Birazdan içeri gireceğiz. Bu arada bayağı böyle e, rezervasyon yapmakta zorlandık. Yani birkaç gün önceden rezerve etmemize rağmen e, cuma, bugün cumartesi, e, yirmi sekiz Ocak cumartesi günü e, saat dörde e, rezerve edebildik. Yani böyle bütün böyle akşam saatleri doluydu. O yüzden hani gitmeyi planlıyorsanız mutlaka e, iki hafta önceden rezerve edin. Yani rezervasyon kağıdını görünce dehşete düştük. Yani bir e, sanki İsa'nın son akşam e, şeyi gibi, sofrası gibi önemli bir masa burası. E, böyle içeride böyle Behzatların fotoğrafları da var ya, oyuncuların falan, e, sofrada otururken falan. İşte birazdan gideceğiz, göreceğiz mekanı. Ayrıca yanıma kırmızı Vosvos'u da getirdim. Bumblebee Vosvos'u. Ya bu orijinal Masterpiece e, Bumblebee ya daha önce de tanıtmıştım zaten, kutusunu açmıştım. İşte kırmızı versiyonu Bumblebee'nin. Onu da böyle sofraya koyacağız falan, böyle şık bir ortam olacak. Hadi o zaman içeri girelim.
Evet, genellikle burada oturuyor böyle o evlenme kararı bölümünde arka sofrayı donatıyorlardı şu kısmı. Böyle Şevket de şey diyordu. Böyle bekarlık out, evlilik in diyordu. <laughs> Saçma sapan konuş. Ampır ampır konuşma lan. <laughs>
Ercü hiç geliyor mu buraya?
Ercüment hiç gelmemişti. Memduh Başkan da gelmedi.
Kalpten kalbe bir yol vardır, gözünen görünmez sırdır. Duruldum gayrı, nice güzel gördüm, hep ayrı ayrı.
Barbaros'la anlaşıyorlar mıydı eskiden öncesinde?
Hı hı.
Seviyordu yani Barbaros.
O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni.
O adam da bir garip.
Ha.
Hepsi de bu dünyaya gelir.
On beşine kadar.
Ha.
Evet, o bizden biriciler. Meyhaneden çıktık, karınları doyurduk, rakıları biraları içtik. Keyfimiz yerinde ve meyhaneden çıkmış bulunuyoruz. Açıkçası çok güzel bir yerdi. Yani çok yani güzel vakit geçirdik. Mezeler tazeydi. Yani ara sıcak olsun, işte karışık kebap olsun, hepsi çok iyiydi. Yani on numara yermiş. Yani dört dörtlüktü her şey. Yani her şey için de çok teşekkür ediyoruz Sokakbaşı Meyhanesi'ne. Açıkçası yani buraya, yani Ankara'ya geliyorsanız mutlaka buraya gelmelisiniz. Yani Behzat seviyorsunuz zaten, Ankara'ya geliyorsanız burası yani sizin için yani bir farz sayılır bence. Öyle yani. Ee, yani mutlaka tabii böyle birkaç gün, yani iki hafta önceden rezervasyon yapın. Efe Bey, siz ne düşünüyorsunuz yer hakkında?
Evet evet çok güzeldi. Dizide hissettik kendimizi.
Hı hı.
Sanki dizinin...
Siz daha önce de gelmiştiniz.
Evet ya, üçüncü gelişim. Her gelişimde de Baran diye çok sevdiğim bir arkadaşımla geldim.
Aa, şimdi.
Sonra işte Can abi vardı İstanbul'dan yine.
Hı hı. Hı hı.
Bayağı dizinin içinde hissettik kendimizi. Güzeldi.
Evet ya, böyle Neşet Baba falan, Zeki Müren, her şey böyle çok böyle ambiyans çok güzeldi.
Bugün daha güzeldi. Hı.
Yani dizayn falan çok güzel bir yer.
Biralar sadece sıcaktı. O da erken geldiğimiz için geceden kapatıyorlarmış.
Ha yani. Abi.
Onu söylersiniz.
Hı hı.
Bira içecekseniz. Gerçi akşam.
Ben genelde rakıcıyım yani, böyle fiyatlar da çok makul fiyatlar bu arada yani. E, bira olsun, rakı olsun böyle e, gayet böyle yani e, fiyatlar uygun.
Ha, al.
Bütçenizi. O zaman o bizden biriciler bir sonraki Ankara videosunda görüşmek üzere. Yani belki son video da olabilir ama bir, yeni bir yere gezersem işte artık böyle orada da bir çekim yaparım. O zaman görüşürüz Game Man severler.
Hadi gençler.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.